Haklı çıktın.
Peki ne yapacaksın?
Sinirlenmemeye çalışıyorum. Yemin ederim Evren'in yüzüne haykırmak istiyorum. Zor tutuyorum kendimi. Bütün bunları anlatmak çok zordu Gözde. İnsan taş olsa çatlar. Kafile işiyle ilgili bilmem gereken başka bir şey var mı?
Yok vallahi her şeyi anlattım. Ama istersen bir Faryalı'yla da konuş.
O zaten başından beri bu işi Evren'in yaptığını düşünüyor. Ay adama demediğimi bırakmadım ben de.
Yıldız bence şimdi gidip Evren'le konuşman hiç doğru değil.
Niye?
Şimdi sorsan ne diyecek ki? Ben yapmadım. Cahit zaten can düşmanım. Onunla iş yapar mıyım? Kestirip atacak. Emin olman lazım Yıldız.
Ne yapacağım peki? Bir Cahit bir Evren biliyor.
Cahit'le konuş.
Mümkün değil. Ne yapacağım? Kuyruğumu kıstırıp Cahit'e mi gideceğim? Yapamam.
Vallahi ya gideceksin ya da bu şüpheyle her gece Evren'i yatağına alacaksın. Karar ver.
Ya kızım gerçekten ayrılmışlar.
Sen niye sevindin ki?
Ya anlamadın mı Alara?
Neyi?
Cenk'le beni işte.
Nasıl yani?
Ya var işte öyle bir durumlar.
Kızım sen iyi misin ya? Nasıl yani? Bir şey mi oldu aranızda?
Yani evet ya hayır Alara sorma böyle şeyler.
Su?
Ayrılacaklardı zaten.
Cenk niye o zaman orada ağlıyor?
Bunlar son gözyaşları. Hem olacak iş mi? Hani söylemeyeyim diyorum ama onlar orada sefalet içinde.
Ateş'le ben nasıl oluyoruz o zaman Rana?
<laughs> Sen bunu olmak mı diyorsun ya? Battıkları günden beri ağlıyorsun. Bir kendine bak Alara ya.
Cengo bingo be. Vallahi sağ ol ha. Satmadın Alara'nın önünde beni.
Ben yanmışım bari sen yanma be kardeşim.
Ya böyle yanmalar, manmalar, varoş varoş mahallelere gittikçe bir arabeske bağlıyorsun ha sen.
Oğlum o değil de varillerde ne vardı bari gidelim diyelim de açılsın mekanları yazık.
Ben bilmiyorum ne vardı.
Uzay yalan söyleme be oğlum.
Ya yumruğu yiyince unuttum kardeşim. Kısa dönem hafıza kaybı.
Yok abi olmuyor böyle ya. Ben gideceğim ödeyeceğim bunların borcunu morcunu. Yoksa affetmeyecek bu su beni.
Ya oğlum saçmalama ya. Her şeyin bir zamanı var. Sen bu kız için kötülük yapmayı göze almış adamsın. Variller taşıdık lan sahile onun için. Bu yüzden tutku, yakıcı. Hiçbir kadın kendini bu kadar tutkuyla seven bir adama karşılıksız kalamaz.
Yine bağladın Darth Vader'a ha.
Darth Vader değil, Dart Valide. Benim rahmetli annem. Dünyanın en tutkulu kadınıydı. Hiçbir şeyi kaybettiğini görmedim. Hayatta ne istediyse aldı. Babamı gömdü, ikinciyi aldı. Onu perişan etti, üçüncüyü aldı. Hepsi böyle kapısında köpekti. 1, 2, 3. Servetini ona katladı, ona. Ömrü vefa etse Gönenç'i de gömerdi ama hayat işte.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Annemi özledim.
Yok istemiyorum. İstemiyorum.
Alara ya, burnum şişti, biraz buz mu koysak?
Yeter sen de büyütme ya.
Ya hemen şefkatin azaldı ya, dayak yedik herhalde.
İlk defa yemiyorsun Uzay dayak. Hadi ben gidiyorum ya.
Nereye?
Ateşi delirtmeyeyim şimdi daha fazla.
Aşk olsun ama ya, şu halimde bile ateşi düşünüyorsun ya, hiçbir şey demiyorum sana.
Uzay sen manyak mısın? Sevgilim o benim.
Rana sıcak sıcak.
Ne dedin mutfakta? Ateş hakkında fazla bir şey söyledin değil mi? Ya ben sana az bir şey söyle dedim ya, delirtmişsin kızı. Of, tek başıma çalıştığımda kafam çok rahat ya. Ne zaman birinizden bir şey istesem var ya. Ah burnum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.